Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Sonunda başkent tekrar kar aldı. Mart ayının sürprizlere açık olduğundan bahsediyoruz. Evet, çok geniş bir alanda çok sert bir kar yağışı değil ama işte bir beyaz örtü yaptı başkentte birçok yüksek ilçede. Zaten sıcaklığı şöyle gün ortaları düşünün. Sabah ya da akşam düşük, sabah düşük. O sabahı ve akşamı yakaladığı anda beyaz kışı tekrar canlandırdı. İşte birçok ilçede, başkentte yüksek ilçelerde beyaz örtü bile yapabildi. Bugün akşam saatleri için yine bu söz konusu. Başkent çevreleri, Eskişehir dolayları, İç Ege'de, Kütahya, Uşak dolayları, Afyon çevreleri çok değil. Daha çok kuzey ve iç kesimleri. Batı Karadeniz yine aynı şekilde Bolu dolayları. Karlı karışık yağmur akşam soğuğunu yakaladığında da kara dönebiliyor. Yani bugün akşam saatlerinde başkent tekrar yüksek ilçelerinde beyaz örtüye biraz daha destek verebilecek bir kar yağışı görebilir. Şimdi bu böyle devam ediyor mu? Yarın içinde böyle zayıf olsa da karlı karışık yağmur yükseklere, kar sabah saatlerini yakalarsa ihtimal var. Ama sonrasında sıcaklık şöyle biraz kafayı çok değil, çok az yukarı veriyor. Karla karışık yağmur kar sınırının üzerine çıkmaya başlıyor. Ama bugün Marmara'da, Ege'de rüzgar kuvvetli esmeye devam ediyor. Güneyli ama soğuk hava getiriyor. İstanbul yine 35 kilometreler civarında ama dünkü gibi olmasa da yine kuvvetli rüzgarı var. İzmir kuvvetli esiyor. Çanakkale çevreleri kuvvetli esiyor. Çanakkale bir durdu, şimdi tekrar kuvvetleniyor. İzmir'de de rüzgarın hızı 40 kilometrelerin üzerine çıkacak. Akşama doğru kısmen zayıflayacak ama yarına yine sert rüzgar var. Dolayısıyla sıcaklığımız çok tırmanamıyor. Pazar, pazartesi biraz yükselecek. Arkasından yine önümüzdeki hafta soğuklar var. Onun detayından bahsedeceğim. O şu anki sistemden biraz daha sert. Marmara'da yükseklere şöyle bir karla karışık yağmur, kar yapma ihtimali ortaya çıkartabilir. Ama çok uzun vadeli. Dediğimiz gibi bir hafta var daha. Bunun detayından bahsedeceğiz. Şimdi basınç haritasıyla başlayalım. Bakın basınç haritamızda ülkemizin üzerinde etkisi olan alçak basıncı görüyorsunuz. Biraz sınırlarımızdan uzaklaşıyor. Dolayısıyla önümüzdeki gün, yarın öbür gün beklenen yağışlar zayıf kendini gösterecek. Hemen bir yağış haritamıza geçtik. Bakın Avrupa'dan gelen yağışlar güneyden gelip Akdeniz'e doğru ilerliyor. Hemen Türkiye'ye yaklaştığımda daha iyi göreceksiniz. Bakın Akdeniz'in orta ve doğu kesimleri, İç Anadolu'nun güneyi, doğusu, o sarıdan turuncuya dönen rengin olduğu alan var ya, burada kuvvetli yağış var demek. İç Anadolu'da da birçok yerde bu yağışlar karla karışık yağmur yükseklerde kar olarak yere inebiliyor. Bakın yarının tarihine geldik. 18 Mart'a geldik ve 18 Mart'ta yağışlar hep mavi. Mavi ne demek? En zayıf yağış miktar olarak en az olduğunu. Dolayısıyla zayıf yağışlar yurdun birçok noktasında böyle dağılmış şekilde kendini gösterecek. Yurdun birçok noktasında dağılmış zayıf yağışlar varsa yurdun birçok noktasında da hava kapalı demek. Dolayısıyla bulutu çok, güneşi az, birazcık yağmuru olan falan bir hava olacak yarına da. Ve başkent yine yükseklerde karlı karışık yağmur ve kar şeklinde bu yağışı görebilecek. Sıcaklığa da bakalım. İşte hemen Türkiye'ye yaklaştık. Gördüğünüz gibi gece kar sınırlarına iniyor, mavilere geliyor.
Gündüz tırmanıyor. Dolayısıyla başkent örneğin, başkentte başladık. Sabah akşam kar görebiliyor ya da karla karışık yağmur. Gün ortalarında yağmur şeklinde görüyor bu yağışları. Şimdi bir de gelelim. Bu arada hafta sonunda plan program yapıyorsanız birçok bölge için, İstanbul için de böyle, İzmir için zaten 2 günde de, başkent için de böyle. Cumartesi değil de pazar daha yağışlı gün. Cumartesi pek yağış yok gibi. Sıcaklık da biraz daha yüksek olacak. Pazar pazar tekrar sıcaklık azalıyor. Dönelim o ayın 24-25'indeki duruma. Şu anki bu soğuk sistemden biraz daha sert bir sisteme benziyor. İstanbul'da sıcaklıkları şöyle 5-6 derecelere indirebilecek gibi görünüyor. 5-6 dereceler karla karışık yağmur sınırı. Bir tık öteye geçse yükseklere kara dönmeye başlar. Bir tık yüksek kalsa o karlı karışık yağmuru da göremeyiz. Dolayısıyla çok sınırda bir durum ama şu anda bu mesafeden baktığımızda, yani bir haftalık dönemden baktığımızda, ama ne anlatıyor bize? O dönemde bir soğuğun olduğunu, İç bölgeler için, İç Ege için, İç Anadolu için, Karadeniz için kar olasılığının Marmara'ya göre biraz daha yüksek olma ihtimalinin bulunduğunu bize söylüyor. Yani o tarihlerde, oralarda bir şeyler var, bir hareket var, bakalım görelim ne olacak diyor bize bu modellerin son durumu. Genel durum böyle efendim. Biraz bugünlerde sıkı giyinmek lazım. Lodosun olduğuna bakmayın. Lodos soğuk hava getiriyor. Bugünlerde alışılmışın dışında olmak üzere. Şimdi ne yapalım? Önümüzdeki şöyle birkaç güne bir bakalım. Durumumuz nasıl? Tekrar görüşelim. Hoşça kalın.